Dostlar hepinize merhabalar ben Oyun Peşinde kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizlere belli başlı mevzuatlar konusunda bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ki videolardan takipte kalırsınız. Ve onun haricinde sizlerle beraber Discord'da da muhabbet ediyoruz. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ki dediğim gibi bu dediğimiz şeyleri yapıyoruz. Yorumlar kısmında ve açıklama kısmı, kısmında linki mevcut. Onun haricinde videomuzun sonuna doğru eğer siz videoyu ara bulursanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın ki herhangi bir attığım zaman hemen haberdar kalırsınız ve dilerseniz şimdi videoya geçelim. Bu videoda sizlere Stranded Tipte Kaspun sorununu şöyle bir inceleyelim. Dilerseniz videoya geçelim. Şimdi grafik ayarlarına geliyorsunuz ve geldikten sonra burada size gösterdiğim ayarları aynen güzel bir şekilde yapıyorsunuz. Oyununuz kasıyorsa çözünürlüğü indirin. Color Profile Natural, Fixed Frame Rate Off, Vertical Signs Off, Full Screen'i On yapıyorsunuz. Draw Distance Near Texture Low, Shadows, low. shadows Low, hatta bunu Off yapabiliyor muyduk? Evet Off yapabiliyorduk. Billboard Density arkadaşlar bunu direkt Low'a alıyorsunuz. Grass Off, Volumetric Quality Off, Quality Low, Caustics Off, Antialiasing of ambient Off, Ambient Occlusion Off, Bloom off, Lens Effects off, Motion Blur'ı da off yapıyorsunuz arkadaşlar ve burada oyunumuzun ayarlamalarını bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz ben size bilgisayar yapabileceğimiz ayarlamaları göstereyim. Evet arkadaşlar şimdi gelelim bilgisayarımızdaki bir ayarlara. Şimdi burada oyunumuzda eğer FPS artış istiyorsak B takım ayarları yapmamız gerekiyor. Öncelikle buradan güç ayarlarına geliyorsunuz yani bilgisayarınız laptopsa ve buradan en iyi performansı almanız gerekiyor. Buradan en iyi performans aldıktan sonra direkt buraya grafik ayarları yazıyorsunuz ve yazdıktan sonra Burada donanım hızlandırmalı GPU zamanlaması eğer atlı bir seçenek varsa siz bunu açık hale getiriyorsunuz. Grafik performans tercihinde eklemek istediğiniz oyunu da arkadaşlar buraya ekliyorsunuz. Kurulu olduğu yerden egzesini bulup ekledikten sonra da buradan seçenekler deyip yüksek performansı da almayı ayrı de unutmuyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra geriye yapacağınız şey şu. Buraya Xbox Game Bar'ı yazıyorsunuz. Xbox Game Bar'ı yazdıktan sonra FPS artışı için Xbox Game Bar'ı kapatmanız gerekiyor oyun modunu da de açmanız gerekiyor. Bunları açtıktan sonra buraya bu bilgisayar yazıyoruz. Bu bilgisayar yazdıktan sonra buradan buraya büyütüyoruz. Bilgisayar diyoruz. Sistem uzakları diyoruz. Buradan gelişmiş sistem özelliklerine geliyoruz arkadaşlar. Geldikten sonra buradan gelişmişe tıklayıp performansı tıklıyoruz ve buradan en iyi performans için ayarla demeyi de ayrıca de unutmuyoruz. Ara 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 buraya yüzde temp yüzde yazıp CTRL+A A yapıp yani hepsini alıp hepsini tüm dosyaları da silmeyi ayrıyetten de unutmuyoruz dostlar. Bunları yapmanız sizin için önem arz edecektir. Buraya ayrıca görev yöneticisi yazıyoruz. Görev yöneticisi sonra buraya başlangıç istiyoruz ve burada e, bilgisayarımız açılırken böyle başlı programlar beraberinde açılıyor ve açılırken de ister istemez bilgisayarımızın açılışını zorlaştırıyor ve ayrıca sizi oyun oynarken bu uygulamalar da arka planda açık kalıyor. Açık kaldığından ötürü de RAM'inizden de yiyerekten de birazcık olsa FPS düşüşü yaşatıyor. O yüzden burada gözünüzde önemsiz olanları devre dışı bırakıyorsunuz. Devre dışı Hani gözünüzde de önemsiz olanları devre dışı bırakın. Önemli olan yani ekran kartı programınız varsa da bir driver programınız varsa da onu etkin bir şekilde bırakmanız sizin için her de bir yer sağlatacaktır. Onun haricinde buradan arkadaşlar e, aşağıdan görev çubuğuna geliyorsunuz ve burada bazen oyununuzu oynarken arkada belli başlı programlar açık olur. Mesela Epic Store Steam gibi. Bunları ayrıyetten de sağ tık yapıp kapatmayı ayrıyetten de unutmayın ki oyununuzu ayrıyetten de bir FPS artışı sağlatın. Onun haricinde buraya disk temiz, temizleme yazıyorum. Disk temizleme yazdıktan sonra burayı da ara ara kontrol edip arkadaşlar bakın mesela teslim etmiyorsanız 2 GB'lik bir yer varmış. Böyle arkadaşlar burayı da ayrıca temizlemeyi de unutmuyoruz arkadaşlar. Burası ayrı bir detay. Onun haricinde daha yapabileceğimiz bir şey var mı diye soracak olursanız bir şey daha var. Eğer siz Nvidia ekran kartına sahipseniz buradan sağ tık yapıyorsunuz. Nvidia denetim masasına basıyorsunuz. Bastıktan sonra gelen panelden de arkadaşlar benim tercihlerimi kullan deyip bunu performansa çekiyoruz. Ve uygulaya basıyoruz arkadaşlar. Onun haricinde 3 tane yönetimine girin. Buradan genel ayarları yüksek performans Nvidia işlemcisi deyin. Uygulaya basın bastıktan sonra da ayrıyetten de program ayarlarından da oyununuzu buraya ekleyip ekledikten sonra yüksek performanslı Nvidia işlemcisine ayrıyetten de almayı unutmayın. Bunu buraya yaptıktan sonra görüntü önerilerine geri dönüyoruz ve burada benim tercihlerimi kullan deyip performansı alıyoruz ve uygulaya basıyoruz. Bu işlem tamamlandıktan sonra arkadaşlar geriye çok fazla bir şey kalmıyor. Son olarak da yapabileceğiniz şey arkadaşlar e e bilgisayarınızdaki donanım yazılımlarını güncel tutmak. Bunu kesinlikle ama kesinlikle yapmanız gerekiyor. Bunun için ihtiyacınız olan programın ismi Driver Booster. Bunu da indirme linki yorumlar kısmında mevcut. Bunu indirin arkadaşlar ve indirdikten sonra bilgisayarınızı düzenli olarak yazın. Donanımlarının yazılımlarını düzenli olarak. Denetleyin buradan. Yalnız burada e, önemli bir detay var diyeceksiniz ki o da nedir diye. Onu da size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Driver booster bazen gidip yanlış program kurabiliyor. O yüzden bilgisayarınızın donanımlarını tanımanızda iyi yara var. Ee, driver Booster aracılığıyla atıyorum ekran kartı programınızı güncellersiniz ekran kartı programınızı dersiniz ve oradan hep bir satış sağlatırsınız veyahut da eksik bir driver'ınız varsa buradan indirip otomatikman bir şekilde driver'larınızı güncel tutarsınız arkadaşlar. Ama dediğim gibi Driver Booster'da belli başlı donanım parçalarını bilmeniz gerekiyor. Yani bilgisayarınız hakkında birazcık bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Bilgi sahibi olmamanız takdirinde Driver Booster'ı kurmayın. Ona göre o şekil halledin arkadaşlar. Driver Booster yine de indirme linki yorum kısmında mevcut. Yanlış program kurabiliyor o yüzden dikkatli bir şekilde burada güncelleme yapmanız sizin için önem sağlatacaktır arkadaşlar bilginiz olsun onun haricinde e, sizlere daha anlatabileceğim ne var onun haricinde size şunu da anlatayım bilgisayarınızı düzenli olarak format atın bilgisayarınızı düzenli olarak format atarak e, yabancı yazılımlardan yabancı yazılımlar kısmı nedir virüsten temizlemiş olursunuz onun haricinde bilgisayarınızda e, önceden kalan bir dosyanız ya da mosyanız falan varsa i̇şte kalıntı, kalıntı dosya varsa onu da temizlersiniz. Hani uzun lafın kısası e, tamamıyla bilgisayarınızı sıfırdan yazılımlarla beraber kurmuş olacağınızdan ötürü tamamıyla bilgisayarınız rahatlamış olacak. Drop'tur vesairedir. Bunlar da gitmiş olacak. Yani azıcık olsa birazcık FPS artışı arttırırsınız ama Formatı düzenli olarak 3 ya da 4 ayda yapmanız sizin için yararlı olacaktır. Onun haricinde çok fazla format atmanızı önermiyorum. 3-4 ay sizin için yeterli gelecektir. Onun haricinde e, çok fazla dediğim gibi e, yazılım tut, tutmayın bilgisayarınızda gerekli böyle baş yazılımları tutun. Onun haricinde sizlere anlatacağım bir şey var mı diye düşünüyorum. Daha anlatacağımız bir şey kaldı mı diye. Ee, onun haricinde anlatacağımız bir şey kalmadı arkadaşlar. Bu videomda sizlere oyunumuzu nasıl FPS artışı yaptırabileceğini size gösterdim. Ha onun haricinde bir şey daha kaldı. Bilgisayarınızın donanımlarını yükseltmektir. Onun haricinde başka bir şey de kalmıyor geriye. Bu videomda da sizlere bilgisayarınızda FPS artışı ve oyunumuzun FPS artışını size gösterdim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.